Arkadaşlar, Nespresso kahve siparişim geldi. Sonunda. Çünkü ben online getirmiyorlar sanıyordum. Meğer getiriyorlarmış. Bayağı bir şey aldım gördünüz. Ay, çok heyecanlı. Allah. Aa! Ya arkadaşlar, ben her şeyi düşürüyorum. Gerçekten sıkıntılarım var bak. Bro. Arkadaşlar, yamuk duruyor.
Around his neck and round his neck.
The evidence is very tentative.
Arkadaşlar selam. 11 ile 1 arası 2 saatlik bir genetik dersim vardı. Ondan çıkınca markete uğrayıp tavuk falan aldım. Kendime güzel bir öğle yemeği hazırladım. Bu arada bugün arkadaşlar ben sabah 7'de kalktım. O yüzden bayağı iyi oldu. Kalktım, duşumu aldım. Saçımı kuruttum, odamı süpürdüm. Kahvaltı ettim MasterChef izleyerek. Size kıyafetimi göstermek istedim. Çünkü bu aralar biraz daha, biraz daha değil hatta bayağı daha özenli giyinip dışarı çıkıyorum. Ve ben gerçekten bir dakika. Aslında çocukken özellikle güzel giyinmeyi çok seven bir insandım. Ama sonra özellikle sürekli spora gitmemle beraber biraz daha üşengeç giyinmeye başladım. Ve genel olarak spor kıyafetleri giymeye başladım. Ama şu anda üşenmiyorum. Yani geliyorum. Üstümü değiştirmeye üşenmiyorum. Normalde çok üşenirdim. Kilotlu çorap giymeye üşenmiyorum. Bu bir şort etek bu arada. O yüzden iyi bayağı. Böyle. Ben bayağı beğendim açıkçası. <laughs> Kendimi bugün ne giysem de gibi hissettim. Küçükken en sevdiğim şov işte benim stilim bugün ne giysem de. Bu arada arkadaşlar, bileziğim koptu size gösterdiğim. Koptu. Bunu Ankara'ya gidince tamir edeceğim. İnşallah. Onun yerine o kalpli charm'ını başka bir bileziğim vardı. Allah dur. Dur kız. Ay bak. Her şeyi koparıyorum. Onun yerine kalpli charm'ını bu bileziğime taktım. Annemle Paris'ten aldığımız. Bazen soruyorsunuz, o yüzden söyleyeyim. Bu Intimissimi'den, bu Zara'dan. Çorabım da neredendi lan? Çorap da Penti'den, tamam mı? Böyle. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Yemeğimi gösterdim mi size? Şöyle güzel ton balıklı ve füme somonlu bir salata hazırladım. Avokadolu. Yanında da ekmeğim var. Ben bu tarz ekmeği çok seviyorum. Böyle biraz daha ağır bir ekmek oluyor ya, adını bilmiyorum. Rye bread diye geçiyor. Çavdar ekmeği galiba. Bilmiyorum. Neyse böyle yani. Arkadaşlar selam. Yine ben. <laughs> Yine ben. Sanki başka biri olabilir. Kameram kirli mi ışıktan dolayı mı? Dur.
Evet. Gördüğünüz gibi eteğimi çıkardım. Her neyse. Arkadaşlar şimdi bana kızmayın ama geçen cuma Zara'dan bir sürü şey söyledim. O da şöyle oldu. Yürüyüş bandındayken gerçekten Zara'nın uygulamasına indirimde olan her şeye bakmak için toplamda 2,5 saat falan harcadım. Yani böyle 3 gün boyunca günde 2 kere yarım saat yürüdüm yürüyüş bandında ve her yürüyüşümde Zara'ya baktım gerçekten ve vakit çok kolay geçti. Öyle bir indirim vardı ki size anlatamam. Bence Türkiye'de indirim bu raddede değildi. Gerçekten aldığım her parça 3,5 pound'la 8 pound arasıydı. Yani 8 pound dediğin 350 lira falan ediyor. Göstereceğim şimdi ne aldığımı. Hepsini dener miyim bilmiyorum. Muhtemelen denemem. Ama çok merak ettiklerimi deneyebilirim. Hadi güzel açalım da. Zara bence normalde çok pahalı bir mağaza. Ya ben Zara'dan çok az şey alıyorum açıkçası. Çünkü bir parça... Ya benim genelde en çok alışveriş yaptığım marka H&M arkadaşlar. Ankara'dayken falan da hep H&M'den alıyordum bir şeyler alırsam. Çünkü bence en uygun fiyatlısı o. Diğer markalar ekstra pahalı oldular Türkiye'de bir anda. Ve açıkçası ben kıyafetlerin böyle aşırı kaliteli olmasına dikkat etmiyorum. Çünkü ben kıyafetlerimi çok hor kullanıyorum zaten. Genelde bir yerleri yırtılıyor. Yani şu Intimissimi'den aldığım güzel üstlerden bir tanesini yırttım mesela. <laughs> Çünkü gerçekten arkadaşlar o kadar çok şeyimi düşürüyorum. O kadar çok bir yere takılıyorum. Ya böyle sadece kıyafetlerim de değil, bacaklarımda, kollarımda falan da çizik oluyor. Yani fark etmeden bir şey yapıyorum ve o yüzden çok da pahalı şeyler almıyorum. Hatta hiç pahalı şeyler almayı sevmiyorum. Yani böyle aşırı kaliteli, senelerce giyebileceğim şeyler almayı mantıklı bulmuyorum. Çünkü senelerce giyemeyeceğim, anlatabiliyor muyum? Abi neyse şöyle açayım ya. Ay bir dakika. Olmayanları nasıl geri göndereceğim? Neyse artık bunu düşünmek için çok geç. Abi bu kadar kötü bir açış <laughs> olamaz ya. Ay kafama gerçekten. Neyse güzel açmışım gibi hayal edin. Hazır mıyız? Birinci elbisemiz. Abi denesem mi hepsini? Dur üşenmeden deneyeyim. Ay kesin çok üşenirim ya. Ama denemem lazım sanırım. Tamam deneyeceğim. Şarkı açayım bari. İşte bu.
Feeling and thrilling, turn back to killing. Just give me the laughter again. 'Cause you were a mistress, making me distress, and I'm gonna miss this. Wait and wait and wait. You're so easy to love. Smile away my pain. You're so easy to love. Make it right again and again and again. Easy to love. Always been too late. You're so easy to love. You can make it wait and wait and wait.
Ay. Arkadaşlar, şimdi saat 10'u 20 geçiyor. Ve ben dışarı çıkacağım. Ve kendimde bu enerjiyi yaratmaya çalışıyorum. Yarattım enerjimi. Tamam. Sakiniz. Yarattım. <clears throat> Abi dün gece çünkü 2'de yattım. Yurttaki arkadaşlarımla takıldık. Gece 2'de yattım. Ve sabah 7'de kalktım. <laughs> Ve sabah 7'de kesinlikle kalkmama gerek yoktu. Ama kalkmış bulundum ve açıkçası banyo yapmam gerekiyordu. İşte yani kalkmak istedim. Erkenden kalkıp güne başlamak istedim. Şimdi kendime müzik açacağım ve bir 5 dakika 10 dakika içerisinde çıkacağım. Bugün denediğim şeylerden birini giyerim. Çok da dışarıda kalmam diye düşünüyorum. 12 gibi dönmeyi planlıyorum. Dışarı çıkmak yaptığım şey değil bu arada ama bugün yapacağım. Arkadaşlarımla.